Borçlanıldığı zaman nasıl davranılacak? Bir Müslüman borçlanırsa borcunu ödeme amacıyla borçlanmalıdır. Bazı insanlar vardır. Ben de kişisel hayatımda bunun şahitleri oldum. Geri ödemeyi düşünmez. Alır. Peygamberimiz ne buyuruyorlar biliyor musun? Ödememek amacıyla borçlanan kişi hırsızdır. Siz benim yardımseverliğimi istismar ediyorsunuz. Borç alıyorsunuz. Fedakarlık yapıyorum ama borç alırken dahi ödemeyi düşünmüyorsunuz. Oysa ki ödemeyi düşünseniz, Peygamberimiz bir hadislerinde aldığı borcu ödemeyi düşünen, bunu mesele edinen, dert edinen kişiye Allah yardımlarını lütfeder buyuruyor Peygamberimiz. Bu bir. İki, bazı Müslümanlar var. Yaşadığımız bu kapitalistleşen dünyada borcu bir gün, iki gün, üç gün ertelemeyi bir kazanç zannediyorlar. Oysa ki kaybın ta kendisidir. Şimdi borcunuzu ödeyebilecek durumdasınız. Borcunuzu ödeyin kardeşim. Gereksiz erteleme zulümdür. Peygamberimiz ne buyuruyorlar? Buhari'nin bize naklettiği bir hadiste metlul ganiyyi zulm. Borcunu ödeme konumunda olan adamın ödememesi, ertelememesi zulümdür. Zulüm de Allah'ın yasakladığı baş haramlardan bir tanesidir kardeşim. Olayları basite indirgiyoruz. Efendim 2 gün sonra öderim. Bir hafta sonra öderim. 10 gün sonra öderim. Bir esnafın alacaklıları hep bu şekilde tavır sergilerlerse o esnaf borcunu nasıl ödeyecek? O da vaadinde duramayacak. Borçlarını zamanında ödemeyecek. Ona mal satanlar tedirgin olacak. Zarar görecek. Bir kişinin borcunu ertelemesi zincirleme zararların sebebidir. Sonra aziz kardeşlerim, Müslümanlarda yaygın bir hal aldı. Borcu alırken iyi de borcu öderken pürüzsüz, aldığımız zamanki kadar özverili borcumuzu ödemiyoruz. Sevgili kardeşlerim, Peygamberimiz sizin en hayırlınız borcunu en güzel şekilde ödeyendir buyuruyor. Müslüman, Peygamberimiz bir duası var. Alırken, satarken, borcunu isterken ve borcunu öderken kolaylaştıran kişilere Rabbim rahmet kılsın diye. Evet, duaları var Peygamberimizin.